Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışarıda yediklerinizi aratmayacak nefis sosuyla ayrı ayrı yumurtaya ve una bulamadan yapacağımız çıtır tavuklar hazırlayacağız. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle tavukları doğramakla başlıyoruz. Bir adet tavuk göğsü kullanacağım. Tavukları bu şekilde uzun ince şekilde doğrayalım. Tavuklarımızı doğradıktan sonra sosumuzu hazırlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine bir yumurtayı kırıp yarım su bardağı suyla çırpalım. Bir su bardağı unu ekleyip yarım su bardağı su daha ekleyerek karıştıralım. 1 tatlı kaşığı köri, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyerek iyice çırpalım. Biraz daha su ekleyerek kıvamlı bir sos elde edelim. Sosumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Doğradığımız tavukları sosumuzun içerisine bırakıp karıştıralım. Yarım saat kadar bu şekilde bekletelim. Eğer ki vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Bir kase dolusu mısır gevreğini elimizle çok un haline getirmeden kıralım. Sosumuzda marine olmuş tavuklarımızı mısır gevreğine batırıp hazırlayalım. Kızdırdığımız yağın içerisine tavukları atıp kızartalım. Altı üstü kızarana kadar çevirerek pişirelim. Kızaran tavukları bir süzgeç yardımıyla alalım. Dilerseniz yanına patates kızartarak servis yapabilirsiniz.
Dışı çıtır çıtır, içi oldukça güzel pişen bu tavukları çocuklarınızın ve sizin çok seveceğinizden eminim. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.